Selamünaleyküm. Bugün din, sanat ve kültür konusunu işleyeceğiz. İlk olarak şimdi bir soruyla başlayalım. Estetik değerlere sahip eserler denildiğinde aklınıza İslam medeniyetinden hangi örnekler geliyor? Şöyle biraz düşünelim. Siz düşünürken ben de yavaştan konuya giriş yapayım. Şimdi sanat ne demek? Sanatın sözlük anlamı ne? Terim anlamı ne? Buna birlikte bir bakalım. Sanat denildiği zaman yapmak, etmek, işinde mahir olmak anlamlarına geliyor. Türkçe bir sözlüğü açtığımızda. Bir de terim anlamı var. Terim anlamı olarak ise maddi veya zihni bir iş veya çabada izlenen düzenli ve özel yol, yöntem diye tarif edebiliriz sanatı. Şimdi medeniyet bir milletin örf, adet, dil, din ve benzeri unsurlarının etkisiyle oluşmuş sanat, giyim, kuşam, edebiyat, mimari, müzikal alanları içeren toplumlar tarafından oluşturulan birikimlerdir. Medeniyet insanlığın maddi yönüyse eğer, kültür insanlığın manevi yönünü temsil ediyor diyebiliriz. Kültürün medeniyetle münasebeti ruhun bedenle olan münasebetine benzer, benzetebiliriz arkadaşlar. İslam kendine özgü bir medeniyet inşa etmiştir. Bu medeniyetin inşasının temelinde tabii ki Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamber yer almaktadır. Bu medeniyet inşa edilirken Kur'an'a ve sünnete aykırı bir medeniyet asla kabul edilemez tabii ki de. Yine İslam dini yayılış sürecinde pek çok kültürle karşılaşmıştır. Karşılaşılan bu yeni kültürler İslam'ı etkilediği gibi İslam da karşılaşılan o kültürleri ne yapmıştır? Mutlaka etkilemiştir. Bunun sonucunda pek çok yeni sanat ve bilim dalı ortaya çıkmıştır. İslam alimleri eşyada asıl olan ibahadır derler. Yani bir konuda kesin olarak haram olduğu yönünde bir hüküm yoksa o serbesttir ve İslam alimleri o alanda kendilerini en güzel şekilde temsil eden eserler ortaya çıkarmışlardır. İslam medeniyeti ortaya çıkardığı eserlerle temel prensiplerini koruyarak Allah'ın varlık ve birliğini, yaratmasının güzelliğini anlatmayı hedeflemişlerdir. Yani sanatı kullanırken dahi sanatkarı o sanatta anlatmak derdini taşımış İslam alimleri. İlk olarak mimariyi ele alacağız.
Kültür sanat denildiği zaman mimari, insanların barınma, dinlenme, çalışma gibi günlük ihtiyaçlarını karşılamak için çeşitli yapıları inşa etmesiyle başlamıştır. Mimarinin başlama sebebi bu. Zamanla değişen ekonomik ve teknik koşullar mimari anlayışını da değiştirmiştir. Evvela insanlar barınma ihtiyacı, yani o temel ihtiyacı karşılamak için mimariyle ilgilenseler de zamanla gelişen ekonomi ve teknik koşullar mimari anlayışında ne yapmış? Değiştirmiş diyebiliriz. İslam'ın düşünce yapısı İslam mimarisinin oluşmasında da rol oynamıştır. İslam'ın temelini oluşturan tevhid ilkesi putperestliği kesinlikle ne yapmıştır arkadaşlar? Yasaklamıştır.